Ne güzel. Gördün mü abi?
Tanrım! Acele et. Hadi.
Bu gördüğüm en inanılmaz şey. Her taraf patlıyor. Aman tanrım, bu olay Armageddon'dan bile 10 kat müthiş bir şey. Ateş, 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 boom! Vay be, müthiş. Oğlum var ya, umarım bu adamın göktaşı sigortası vardır, yoksa hapı yuttu. O da ne? Ağaçların arasında bir şey var. Ağacın hemen yanında bir şey var. Hey, bana bir göktaşı parçası verin.
Affedersiniz, siz diş perisi misiniz?
Tatlım, tatlım orada tek başına ne yapıyorsun ha? Ulu tanrım, havuza ne oldu böyle?
Sen Archibald Witwicky'nin torunu olan Samuel Witwicky misin?
Senin adını biliyorlar.
Evet.
Benim adım Optimus Prime. Biz Cybertron gezegeninden gelen bağımsız robot organizmalarız.
Ama bize kısaca Otobot diyebilirsin.
Otobot.
Ne haber ana kuzuları?
Bu benim üsteğmenim. Biz ona Caz deriz.
Burası bayağı eğlenceli bir yere benziyor.
Peki dilimizi nasıl öğrendiniz?
Dünya dillerini web sayfaları aracılığıyla öğrendik. Bu da bizim silah uzmanımız Ironhide.
Şanslı gününde misin serseri?
Sakin ol Ironhide.
Şaka yapıyordum. Sadece silahlarımı gösterecektim.
Bu da tıp subayımız Ratchet.
Oğlanın feromen seviyesi bu dişiyle çiftleşmek istediğini gösteriyor.
Koruyucun Bumblebee ile zaten tanışıyorsun.
Bumblebee. Öyle mi? Sen benim koruyucum musun?
Ses işlemcisi savaşta zarar gördü. Hala üstünde çalışıyorum.
Niye buradasınız?
Biz Allspark'ın peşindeyiz ve onu Megatron'dan önce bulmalıyız.
Mega ne?
Gezegenimiz bir zamanlar güçlü bir imparatorluktu. Barışçıl ve adil. Decepticonların lideri Megatron tarafından ihanete uğrayana dek de öyle kaldı. Karşı çıkan herkesi yok ettiler. Savaş sonunda gezegeni tüketti. Ve Allspark yıldızların ardında kayboldu. Megatron onu dünyaya kadar izledi. Kaptan Witwicky onu bulmuştu.
<laughs> Büyük babam.
Kaderlerimiz rastlantı sonucu kesişti.
Geri dön! Galiba köpek bir şey buldu.
Bu ses ne?
Buz kırılıyor. Koşun! Çabuk!
İyi misin kaptan?
Ben iyiyim çocuklar.
İp atalım mı kaptan?
Megatron küpü ele geçiremeden düştü ve buzun üzerine çakıldı.
Baylar, galiba bir keşif yaptık.
Kaptan yanlışlıkla onun seyir sistemini devreye soktu. Küpün dünya üzerindeki koordinatları kaptanın gözlük camlarına işlendi.
Gözlüğü nereden öğrendin?
eBay'den.
eBay.
Eğer Decepticonlar Allspark'ı bulursa onun gücüyle dünyadaki makineleri değiştirip yeni bir ordu kuracaklar.
Ve insan neslinin sonu gelecek. Sam Witwicky, artık dünyanın kaderi senin ellerinde.
Lütfen gözlüğün sende olduğunu söyle.